Ben, ben attım. Oo.
Bir sulh ceza. Zemin kat.
Hikaye tekli. Hikaye tekli.
Hafiye dışı diyorlar arkadaşlar. Başım yanmıyor. Bir şeyim yanmıyor. Merhabalar.
Kemal Bey, ne için gözaltına alındınız ya da ifadeniz alındı, öyle diyelim.
Ee, dün malum Türkiye'nin basın yayın organlarında çıkan haberlerden sonra devlet üstüne düşeni yapmış. Arkadaşlar, bir ok gerdim yaya, ya gidecek hedefi vuracak, ya dönecek beni vuracak demiştim. Onlar da hükümet biziz, devlet elimizde demişlerdi. Çok güzel kullandılar ve beni bitme noktasına getirdiler. Bitme noktasına getirdiler. Şimdi devletimizin polisi üstüne